Ah, sıkıntı yok reis ya. Evet arkadaşlar, bugün çok korkunç bir yer oynuyoruz.
Ne yok mu lan?
İsmi Korku Haritası. Yanımda Suriyeli ışık ticaretçisi Sivers, hoş geldin. Ayrı sırada Maymun, Steve.
Suriye.
Buradan gireceğiz herhalde, gel.
Sen sinematiğe girmedin mi gene?
Girdi.
Tamam.
Sanırım artık geri dönüş yok. Bu şey değil mi la? Doors'taki karakterin sesi.
Evet.
Oo.
Nasıl?
<laughs> Ne oldu?
Korktum.
Kapının anahtarını bul.
Bak anahtarı bulduğumuz yerde bir şey çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
El feneri mi? Oo, robot istiyor, yürü git ya. Tahta al. Bu yararlı olabilirmiş her an.
Hı? Olsun.
O neydi?
Bilmiyorum ki.
O ses ne oğlum? Anahtar nerede?
Bana ne soruyorsun?
Ah, en sevdiğim tuvalet senin. Anahtara gerek kalmadı ya.
Bayılırım. Ne diyormuş? Ha eyvallah. Hani anahtar nerede?
Bu muydu yani burası? Gözlerimiz kararmamış olanlar dedi. Bu kadar. Hadi gidelim. Aa, burada anahtar.
Ha, nerede? Ha, anahtar.
Aa, Elmira. Aa, açtım.
Oo crazy man.
Tahta yerleştir. Ah.
Kesin bunlardan bir tanesi kırılacak. Ben demedim mi öldüm bak.
Nasıl öldün lan?
Bak help diyor bak gördün mü? Bak gene bak beni gene aldı.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor ya?
<laughs> Lütfen bekleyin, ihracat Eren.
Ne?
Aha.
Aa çıktı. Videonda sen. Gel kapışak bak görün görüyor musun abinin görünce ben nasıl kaçtı.
Aa, aa, ne yapacak başka?
Tabii ne yapacaklar? Keserim la adamı.
Portal tek çıkışmış Eren, öyle diyor.
Evet facecam istiyorsanız bu videoya on like gelirse facecam açıyoruz.
Hayır, öyle bir şey yok.
Evet var.
yüz bin abone olursak facecam açıyoruz man.
Bak şu an oldun görüyor musun?
İşte o yüzden dedim zaten.
Nereye koşuyoruz?
Ne bileyim ya.
Hadi gel.
Ne oldu?
Melody Elmira.
Ha böyle miymiş? Ne sağ sol yaparak yiyor yani. Oku.
Aa bak tek çıkış portal buraya açacağız.
Nasıl açacağız? Ben altıma Cip.
Her abi labirente gireceğiz ya.
Ay anasını ya.
Ya ve sağdan gidiyorum.
Ben de soldan girdim.
Tüm şeyleri açacakmışız kolları. Üç tane var, üç tane. Git de sen de ara. Ben yan yana niye geziyoruz biz?
Ah. Arıyorum işte.
Tamam sen buradan git.
Arıyorum işte. Aa buldum oğlum işte. Bak. Bak buldum işte, daha ne istiyor. E gene nereye gitti bu ya? Bir tane daha buldum bak. Şimdi benim karşıma çıkmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Anasını ben demedim mi ya? Ben demedim benim karşıma çıkacak diye. Bak vallahi ya öldürdü beni. Ben deme Allah çarpsın dedim bak beni yakalayacak diye.
<laughs>
Ben dedim ya, ben biliyorum çünkü beni yakalayacak. Ben demedim bak bak sen ayrılırsam gelir benim peşime diye.
Ananı! Oğlum burada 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 benim pe- Oğlum bundan mı korktun ya?
Yok oğlum ben ölmekten korktum da. Hadi bir tane kaldı, onu da bul da. Ya gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Gel kızım benim. Gel. Ama beni korkuttun bebe ya.
<laughs> Ben, benden mi korktun?
La oğlum bir an önümde belirlenince Almira zannettim. Gel kuç kuçu diyordum ya.
Son. Burası garip bir şeyli sandık görünüyor. E girdiğimiz yer zaten.
Değil bak Almira ölmüş. Oh ne oluyor? Evet arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Bir dahaki ikinci park için iki like atmanız yeterlidir.
Evet arkadaşlar, ikinci park için, ikinci park yeri için üç like atsanız yeni bölüm gelecek. Hoşçakalın. Bay bay. Sadece üç park.